Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz videolarım yüklendiğinde ilk sizlere bildirim gelecektir. Bugün böyle çok şık bir namaz örtüsünün yapımını göstereceğim. Ben bunu namaz örtüsü olarak krep kumaş üzerine yaptım. Ama sizler dilerseniz yazma üzerine de uygulayabilirsiniz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok zahmetli. Hani aslında çok kolay gibi dursa da şöyle baktığınızda birçok aşamalı olan bir model. O yüzden emeğe saygı olarak yorumlarınızda, beğenilerinizde destek olursanız çok sevinirim. Yapmak isteyenlere de kesinlikle tavsiye ederim. Evet, biraz el oyalayıcı bir model ama gerçekten her çeyizde olması gerekebilen modeller arasında mutlaka yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Ben modelimi şöyle pembe bir krep namaz örtüsü üzerinde göstereceğim. Şöyle incilerin boyutunu şöyle göstermek istiyorum. 3 milim boyutunda bunlar plastik incidir hanımlar. Plastik incilerden kullanıyorum. Üst kısmı için de şöyle vardı açıklama, onu göremedim. Şöyle göstereyim. Bunlar da 5 milim boyutundadır hanımlar. 5 milim boyutunda şöyle çok şık durdu. Yani hani kaba durmadı. Yine de tabii ki ben büyük inci sevmiyorum derseniz 3 numara model üzerinde kullanıp üstüne de yine aynı şekilde 3 numara 3 milim pardon kullanabilirsiniz ya da 3 milim üst kısmına da 4 milim boyutunda inci kullanabilirsiniz. Yani çok büyük olsun istemiyorum derseniz o şekilde tercih edebilirsiniz. Modelimizde 3 milim kullanıyoruz şu kısımda. Ama üst kısmında ben 5 milim kullandım. Dilerseniz siz bunları dediğim gibi 3 kullanıp üstüne 4 kullanabilirsiniz ya da yine 3 kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama model bu haliyle çok şık oldu. Şöyle kenar oyasını da göstermek istiyorum. Şimdi namaz örtülerinde tek kenar kullanıyoruz. Ama şöyle yandaki kenarlarına da ben böyle bir kenar oyası yaptım. Yani şu an ben modele geçtiğimde bütün detaylarını anlatacağım. Umarım sizler için de keyifli bir anlatım olur. Kolaylıkla yaparsınız. Ama kesinlikle denenmesi ve yapılması gereken modeller arasında şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum ve modelimi anlatmaya başlıyorum.
Hatta şurada sizlere göstermek istiyorum. Ben pembe model üzerinde de başladım. Tabii ki burada ütülü olmadığı için. Şöyle pembe namaz örtümde de başladım. Yine pembe namaz örtümde aynı model olacak ama dediğim gibi bu modelin bitince sizlere de anlatmak istedim. Şöyle ben en baştan anlatacağım. Sonra model üzerinde devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Ayrıca şunu da bir açıklık getirmek istiyorum hanımlar. Bazen tığ oyası mı falan diye böyle yorumlar geliyor. Tığ oyasının çok kolay olduğunu düşünenler var. Tabii ki iğne oyasının emeğine de ayrı bir saygım var. Ama bizler de tığ oyası yapıyoruz. Bu emek de hiç göz ardı edilmemeli. Ayrıca bu krep kumaşlarda kenar kıvırması o kadar zor oluyor ki gerçekten hani böyle hemen bir günde yap tak ör şeklinde değil. Hani rica ediyorum, bazen hanımlar kıyaslama yapıyor. O kıyaslamayı yapmayalım. Çünkü hepsi emek. Şimdi ipimizi tığımıza sabitledik. Şöyle hanımlar, modelimiz tersten örülüyor. Şimdi birçok kişiye burası düzüdür ama bana göre burası tersi. Bu tamamen sizin nasıl yazmayı düz yönü neresiyse tam tersini yapacaksınız. Şimdi ben genelde yazmalarımı kendime doğru kıvırdığım yönü bana düzdür. Bu benim yıllardır alışmış olduğum bir şey, yöntem. Ben o şekilde yapıyorum. Yani bu yüzü bana düzü. Size de ters yüzü neresiyse yazmanızın oradan başlayacaksınız. Şöyle ipimi tığıma sabitliyorum ve herhangi bir tığ batısına giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet zincir çekiyorum. Ardından 1, 2, 3 tığ batısı atlayarak dördüncüye zincirimi kapatıyorum. Şöyle hanımlar, çok böyle şey olmayacak. Bu uzunluk yeterlidir ama çok gerdiğini düşünürseniz, tığ batılarınız çok aralıklıysa 13 zincirde yapabilirsiniz. 12 adet zincirimi çektim. Şöyle 1, 2, 3 tığ batısı atlayarak dördüncüye zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirimi yapıyorum. 1, 2, 3 tığ batısı atlayarak dördüncüye zincirimi kapattım hanımlar. Yani ilk başta zeminimiz bu şekilde oluyor. Bir kenarı bitirdikten sonra üstüne geçiyoruz.
Evet, dediğim gibi böyle bir kenar bittikten sonra ben burayı sökeceğim. Çünkü model üzerinde anlatmaya devam edeceğim. Bu şekilde 12 zincir 3 aralık 4. tığ batıya batarak bu şekilde devam ediyoruz. Hatta şurada da ben bir kenarı bitirmiştim. Boncuk kısmına geçmiştim. Burayı anlatmak istiyorum. Sonra yine ikinci sırayı da anlatacağım. Ve kenar oyasını da göstereceğim. Şöyle hanımlar. Burada sökülmesin diye kapatmıştım. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Ardından şu yapmış olduğumuz zincir kısmının içine giriyoruz. Ben burada girişimi yaptım. Bir tane sık iğnesi yaptım. Şöyle sık iğnesi yaptım ve buraya 6 tane sık iğnesi dolduracağım. Ben 2 tane yapmıştım başta. 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnesi yaptıktan sonra şöyle bir adet incimi alıyorum. Kapatıyorum ve tekrar sık iğnesiyle burada sabitliyorum incimi. Gördüğünüz gibi hani incim arkada kaldı. Haliyle incili oyalar da bu şekilde oluyor. O yüzden de ters yüzünden yapıyoruz. Ters yüzünden örmemizin sebebi inciler arkaya gittiği için çevirdiğimizde de düz yönünde olacak. Şimdi burada kapattık incimizi. 1, 2, 3, 4 adet zincir çekiyorum. Eğer eliniz çok sık değilse 3 zincir de çekebilirsiniz. 4 zincirimi çektim, kapattım. Ardından şöyle bir adet incimi aldım, kapattım. Zincirime giriş yapıp sık iğnesiyle sabitledim. Sabitledim. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet sık iğnesi yapıyorum ve hemen bir sonraki zincirime geçiş yapıyorum sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pardon 6 sık iğnesi yaptıktan sonra incimi alıyorum, kapatıyorum ve bir sık iğnesiyle de sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde kapatarak burada pimpirik oluşturuyorum. Hemen bir adet daha inci alıyorum. Kapatıyorum.
Şöyle sık iğneyle de sabitliyorum. Şu örtüm biraz çekeyim. Sabitlemede bir sıkıntı oluyor ama netlikte. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğnesi yaptıktan sonra bir sonraki zincire geçiş yaptım. Yani bu sıramızda bu şekilde hanımlar devam ediyor. Şöyle göstereyim. Üçüncü sıra oluyor. Üçüncü sırayı da göstereceğim. Şimdi hanımlar şöyle yine ipimi tığıma sabitliyorum. Az önceki kısmımızda yine bir kenarımız bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. İpim takıldı burada. Şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Ardından hemen şöyle az önce yapmış olduğum bu iki inci arasındaki dörtlü pimpiriğimizin içine şöyle giriş yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet zincirimi çekiyorum. Ve yine şu iki zincir inci arasında yapmış olduğum zincirin içine girerek burada yine bu zincirden köprü oluşturdum. Yine 12 adet zincirimi çektim ve hemen sıradaki iki inci arasındaki pimpiriğin içinden bu şekilde zincirlerimi kapattım. Yine hanımlar bu sırada bu şekilde gidecek. Birkaç tane daha yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İki inci arasındaki şöyle pimpiriğimin içine giriyorum. Kapatıyorum. 12 adet zincirimi çektim. Yine bu pimpiriğin içinden giriyorum hanımlar. Evet, bu şekilde ikinci sıramız da oluşuyor. Siz istediğiniz sırada yapabilirsiniz. Ben burada 4 tane kullandım. 4 sıradan oluştu yani modelim. Siz ister 2 sıra, 2, 3, ister 5. Hani bu tamamen sizin zevkinize kalmış hanımlar. Bana gelen model bu şekildeydi. Müşterim bu şekilde bir namaz örtüsü istedi. Onun isteği üzerine hazırlamış olduğum modeli sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, 3. sıramıza geldiğimizde de şöyle Tekrar ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Şöyle zincirimizin içinden giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğnesi yaptım. Bir adet incimi alıyorum. Kapatıyorum. Hemen tekrar zincirimde bir sık iğnesiyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Kapattım. İncimi alıyorum, kapatıyorum ve zincirimde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi burada hanımlar geçiş için hemen bu zinciri atlamıyoruz. Hemen o zinciri atlamıyoruz. Şu yapmış olduğumuz pimpiriğin içerisinde sık iğnesi yapıp hemen yandaki zincirin içine giriyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 6 pardon, 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. Bir tane incimizi alıyoruz. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Pimpirik yapıyorum. Hemen incimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen bir sonraki zincire geçmiyoruz. Şuradaki pimpiriğin içine girerek burada sıkılayıp zincire geçiyoruz hanımlar. Burası da buranın püf noktası. Az önce bu aşağıda ilk sırada yaptığımızda zincirden geçiyorduk ama burada pimpirikten geçerek şöyle modelimde göstermek istiyorum. Düz yüzümüz bu şekilde oluyor. Tabii ki ütülenince bitince daha güzel duruyor. Şöyle tekrar bir model üzerinde göstermek istiyorum. Şimdi kenar oyasını da göstermek istiyorum hanımlar. Bunu isterseniz yani düz de bırakabilirsiniz ama bu haliyle çok şık oldu. Ben çok sevdim. Şöyle pipet kullanacağım. Yine ipimizi şöyle tığımıza sabitliyoruz. Pardon. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Ve herhangi bir tığ batısından giriş yapıyoruz. Kenar oyası dediğim hanımlar, şurayı da tekrar bir göstereyim sizlere.
Namaz örtülerinde biliyorsunuz tek kenar yapıyoruz. Bu kenar iki yan kenara da bu şekilde kenar oyası yapıyorum. Şöyle sabitledim, bir zincir çektim. İncilerimden şöyle alayım. Yani ben diğerinde büyük inci kullandım. Modeli gösterirken burada küçük inci kullanacağım. Zaten yöntem aynı, sadece incilerin boyutu farklı. Şöyle incimi ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle pipetimi de takıyorum. Şu ilk başta şöyle ilmeğimiz var. Bunun içine çok rahat giriyor zaten. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ batıya giriş yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ batıya giriş yaptım. 1 2 zincir çektim. Yandaki tığ batıya giriş yaptım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ batıya giriş yaptım. Şimdi benim incilerim büyük olduğu için ben orada 5 tane tığ batısı sık iğnesi yaparak geçtim. Yani 5 tane tığ batısını atlayarak geçtim. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Burada modeli anlatırken 4 yaptım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şöyle şu burası zaten hanımlar videoda çok böyle belli olmasa da hemen giriyor zaten. Bir zincir çektim. Yandaki tığ batıya şu şekilde kapattım zincirimi. 1 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ batıya girdim. 1 2 zincir çektim. Yandaki tığ batıya girdim. 1 2 zincir çektim. Yandaki tığ batıya girdim, kapattım. Evet. Bir zincir çekiyorum. Bir tane inci alıyorum. Şöyle ilmeğimi uzatarak incimi içinden geçiriyorum. Şöyle göstermek istiyorum hanımlar. Kenar oyamız da bu şekilde oluyor. Gerçekten basit ama çok şık duruyor. Dediğim gibi ben diğer modelimde büyük inci kullandım. Burada da videoyu anlatırken küçük inci kullandım. Açıkçası pembe incilerde aynı boyutta bulamadım. 4 milim boyutunda ben model üzerinde onu kullanacağım. Yine paylaştığım zaman sizler de göreceksiniz. Beni Derya Topak Instagram sayfam üzerinden de takip edebilirsiniz. Yapmış olduğum modelleri yakın çekimlerini orada paylaşıyorum. Şöyle tekrar modelimi göstermek istiyorum. Yorumlarınızda, beğenilerinize destek olursanız hanımlar çok sevinirim.
Dediğim gibi beni Derya Topak Instagram sayfamdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Hepinize teşekkürler.